Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. iki ve iki ve iki ve iki modunda bugün karşınızda Swain artı Morde var ve bunlar yaratık. Bak bunlar dümdüz yaratık. Bu ikisi var ya, hiç normal değil. League of Legends'ın normal Sihirdar Vadisi'nde zaten sıkıntılı karakterler biliyorsunuz. Çok sevdiğiniz karakterler. Burada soruyorum size. Samira ile Pantheon mu sıkıntı çıkartır? Yoksa Volibear ile Samira mı çıkartır? Bir tek Sett'le Illaoi'yi. Bunlar da normal karakterler olmadığı için sadece bunlar çıkartabilir. Onda da şöyle bir durum var. Sett'in W'sünden kaçarsak bir şekilde Illaoi'yi R bastığında R ile alır götürürüm. İçeride solungacı falan kalmaz. Mal gibi kalır arkadaşlar. Güzel counterlıyoruz o konuda. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Haydi başlayalım. Arena başladı artık bu saatten sonra ciddiyet birader. Ciddiyet. Yanımda Bilal var.
Evet kardeşim.
Bilal cid- ciddi ol kardeşim. Bu saatten sonra ciddiyet.
Diyeyim kardeşim. Fazla ciddiyim. Tamam kardeşim.
Bak şöyle bir bak. Oo, hemen bir şunu da bastık. Samira'ya döndüm kanka.
Samira ben de. Ben bir şöyle Q atıyorum.
Tamam, senin neyin yok ki kanka. Bir tanesini ben aldım.
Kanka şu Pantheon'a bakabilir miyiz?
Bakarız kankam.
Ah flash attı.
Ya iki yüz pingini sıçayım ya.
Ben de flashladım.
Senden uzaklaştırdım.
Tamam kanka ben attım Q'yu bunu öldürdüm.
Tamam, süpersin.
Ama help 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 kanka help.
Kanka geliyorum. Elimden geldiğince geliyorum ama şu anda adamları maalesef alabiliyorsan kanka bir sen bir ben.
Ben can almaya gidiyorum.
Ama almadın sen.
C C'ledim kanka onu. Alamadım kanka çünkü adam bana atlayacaktı direkt geri çıktım.
Evet.
Sen kestin ya onu kanka.
Sanki bana da öyle geliyor kanka.
W'ün döndü ve Q'yu attın kafasına. Vurdun bir tane daha ata atak. Geberdi gitti kanka. Eline sağlık.
Morde versus Samira. Düşünüyorum. Düşünüyorum Samira kesemiyor. Düşünüyorum Samira kesemiyor. Bir izleyelim bakayım neler yapıyorlar. Samira'lar evet birazcık early'de sıkıntı yaşıyor. Sett Illaoi çok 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 sıkıntı bu arada. Çok sıkıntı ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Lütfen güzel bir ürün gelsin abicim. Okuyorum arkadaşlar. Hareketsiz bıraktığın rakip şampiyonlara sınırsız kez birikebilen ve zamanla hasar veren bir yakma etkisi uygularsın. Bu okey şimdilik. Her tur rakip, bir rakibi işaretleyerek onun yüzde on daha fazla hasar almasını ve katledildiğinde fazladan üç yüz elli altın kazandırmasını sağlarsın. Ha, yani bence işkenceciyi aldık. İşkenceci diyor ki E'yi tutturursan diyor sınırsız ki evet çalışıyordur bu arada inşallah diye düşünüyorum. Sınırsız birikiyor ve beş saniye boyunca azami canlarının bir dakika lan C C uyguladıkça mı? İnşallah çok böyle saçma sapan bir şey değildir. Yeni yeni öğreniyoruz arkadaşlar birçok şeyi. Dur bakayım şu W'yu bir dolduralım abi. Tamam, dol W'cum, dol dol dol. Bence setler gelecek şimdi. Oo, bunlar geldi, tamam süper.
Hmm.
Kanka direkt şu an ultimiz olmadığı için sadece benim pasifim iş yapıyor kanka.
Volibear.
Onu da nasıl yaparız?
Aynen öyle. Bekleyeceğiz kanka. Şöyle aha bana girdiler direkt.
Kanka sıkıntı yok. Ben şöyle bir...
Kanka ben canları almaya gideyim mi yoksa seninle fightlayayım mı diye fightlayacağım kanka.
Yo yo sen takıl takıl. Sen takıl kanka. Ben bunların ikisini birlikte döverim.
Tamam kanka ben gidiyorum. Can alacağım.
Şu an ikisini birlikte döverim çünkü ben Morde main'im. Sen onları aldıysan kanka ben de burada... Oğlum üç üç tane can var, hepsini aldık lan.
Aldım.
Bu çocuklar ne yapıyor abi?
Attım kanka şöyle iyi. Ne yapıyorlar kanka harbiden?
Oo.
Gel kanka Volibear buraya. Seni ben bir yakayım kanka.
Q'yu bastım kanka ona bir tane. Şöyle E'yi attım Samira'ya. Çektim onu.
Ben bir daha bunlar ilk defa mı oynuyor acaba?
Q.
Ben canları bir daha aldım.
Vurdum kanka bir tur daha kafasına. E'yi de atıyorum.
Kanka oradaki canları buna vermeyelim ya.
Q. Tam kanka. W'yi de attım.
Bam.
Nice.
Samiralıların hiçbirinin bizi kazanma ihtimali yok.
Vurduk.
Bize karşı kazanma ihtimali yok.
Aynen öyle bu arada kanka.
Baksana. Oğlum bizim kestiğimiz Samira ile Pantheon nasıl Sett'le Illo'yu kesebiliyor? Ve önce Sett'i kesmişler. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Ne yaşadınız lan orada? Aha.
İşte altı level olduk.
Bakıyorum A D, A D, A D, A D, A D, A D. Arkadaşlar hemen çelik kaplamalı çizmeyi alıyoruz. Kanka sana da tavsiye ederim bu arada çelik kaplamalı çizme bu maç. Full A D'ler.
Aldım kanka ben de.
Full A D takım ve ben Mordekaiser miyim? Allah'ım daha ne isteyebilirdim bu hayattan.
Bir tane Bounty, bir, bir, bir tane Snickers.
İçimdeki bütün pislik toplayın o hayvan hayvanı çıkartacağım içimdeki ya. İçimdeki hayvanı çıkartacağım bu maç.
Kanka şu Samira'nın skinini her gördüğümde düşüyorum ya.
Kanka üç bin iki yüz elliye çıkartıyormuş Tito. Ben düşemiyorum. O yüzden e, yapacak bir şey yok. Vardır diyeyim.
<laughs>
Zenginin malı züğürdün çenesi hesabı. Hiçbir zaman benim olmayacak bir şey için asla. Dur bakayım.
Diyorsun.
Şu bir ulti atsın.
E kardeşlerim.
Attı arkadaşlar ultiyi aldım bak mal gibi kaldı burada. Counter'lıyoruz böylelikle.
Şöyle bir ben setle dövüşüyorum kanka.
Ben de bunu dövdüm kankacığım.
Setle hala fight diyorum. Bana beş vuruyor kanka.
Sen aynen sana beş vuruyor da şey alacak.
Ben ona bayağı vurdum kanka.
Bir tanesini ben alırsam.
Kaçıyor benden.
Setçim ya. Ah be kankam. Sen full A D takım yaptın.
Öldü kanka.
Ben bak ne çıktım. Görüyor musun sen Setçim ya. Rost basmaya gerek var mı? Şöyle bir basalım arkadaşlar.
Ha flash bastı kaçıyor kanka. Nere, nereye kaçabil kaçabileceğini mi sandın kanka? Ha?
Set olduğun için kaçabiliyor.
<laughs>
Main'ime bunu yapmak istemezdim ama this is fucking Mordekaiser bro. Daha yenilgimiz yok. Şu anda daha yenilgimiz yok arkadaşlar.
Aynen öyle kanka.
Bunu bir söyleyeyim öncelikle. Bir fantazi yapalım.
Ben Liandry'i aldım kanka ya.
Fantazi yapalım mı?
Ben Liandry'i aldım kanka.
Ben Vadiyaran gittim ya. Ben ben Liandry ile işim yok benim zaten de. Ben Vadiyaran gittim. Normalde şu karşı takıma Jak'Sho alıp uğursuz koruma artı Riley'nin kristal asası işi bitirir arkadaşlar. Ama Vadiyaran artı Hextech silah kılıç alıp oradan Riley ile uğursuz korumaya gidip son itemde böyle kafamıza göre bir şeyler yapmak istiyorum. Bu maç çok güçlü olacağız çünkü. Çok fazla vuracağız abi. Kanka şöyle bir patlattım. Neredesiniz lan? Korkmayın oğlum bu kadar.
Kanka E'yi salladım. Tuttum onu. Çektim kanka. Q, W.
Kanka ben bunu aldım sana ulti açmasın diye.
Ultiyi de açtım.
Yattın ki aşağı.
Yani bu, bu reis bana ilk önce birazcık vurdu da şimdi ne yapabilecek çok merak ediyorum yani.
Canları alalım. Hop, gel bakayım böyle.
Peki sonra e, tekrar gel kardeşim.
Ya kanka bu ne kanser iğrenç bir şey.
<laughs>
Bu ne böyle ya?
Bir sen çekiyorsun bir ben çekiyorum kanka ya.
<laughs> Hemen izleyelim abi.
Gel karşılıklı E atalım gel.
Milletin fight'ı çok uzun sürüyor. Çok. Ben yine size broken bir şey gösteriyorum arkadaşlar. Bak millet uğraşıyor da uğraşıyor. Ne uğraşıyorsunuz bu kadar ya? Tek atın geçin. Yok abi yapamıyorlar.
Efe E at E at. Karşılıklı E atalım gel.
Kanka dur spectate'deyim şu anda. Illaoi ile Sett Volibear'a karşı.
He.
Evet evet adamları izliyorum kanka. Dur bakayım. E attı. Çok güzel girdi ama Sett'in W'su geldi büyük ihtimalle. Vuracak kafasına doğru güzel. O bizim ileride canımızı yakacak bu arada. Yok kanka onlar yarat... Yok kanka Volibear. İyi dayandım dağlarına ise ama eh, eh, maalesef olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi rün zamanı değil mi? Evet. Oy.
Oy, dur bakayım. Zonya'mız geldi. Olabilir bu arada. İyileştirme ve kalkan gücü, gücün artar, ayrıca yetenek hızı kazanırsın ama ultini kullanamazsın ne demek lan? What the fuck man? No, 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 no.
Kanka bende üç tane Dragon buff'ı var.
Ben zarladım abi. Hayır, sen şaka yapıyorsun.
Şimdi.
Bak, Kılıç Valsi Fiora geldi, bir de normal saldırılarını sana sınırsız kez birikecek şekilde Kıl, Kılıç Valsi'ni aldım ya. Kı, Kılıç Valsi'ni aldık arkadaşlar. Ben Fi- ben artık Fiora'yım.
Ben de üç tane Dragon aldım kanka. üç Dragon.
Ben artık Fiora'yım abi. Tıklıyorum. Ben artık Fiora'yım. Kanka on beş saniye dolansana benimle. Arkadaşlar taktik öğreteyim size bakın. Adama Samira'ya ne gelmiş gördünüz mü?
Tamam kanka.
Kafasındaki on beş saniye sürüyor bak. Bitmek üzere. Bitecek. Bittikten sonra gideceğim, diyeceğim ki Samira ne yapıyorsun kanka? Heh, bu kadar.
Gel gel. Ben de yaptım. Ah be.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne bu ne? Bu ne? Nereye gidiyorsun kanka?
Nereye kaçıyorsun kardeşim? Nereye kaçıyorsun?
Oğlum Fiora'nın o eski ultisi. Es konuşamıyorum, eski Fiora ultisi. Bak o eskiden Fiora, eskiler bilir Fiora'nın eski ultisi. Mordekaiser'de ne oldu öyle? Neye dönüştüm ben? Ananı avradı. <laughs> Ya Rita, Rita çıldıracağım şimdi.
Oğlum bu normal oyuna gelse.
Çok eğlenceli oğlum. Bir an önce gelsin bizim oraya. Ne olur ya. iki yüz pingde oynamayalım. Ne olur gelsin artık bizim oraya. Çok eğlenceli ya.
Efe bu Mordekaiser'e gelse challenger olmaz mısın kardeşim ya iki gün sonra?
Kanka lig umurumda değil. Ben sadece bunu pingsiz oynamak istiyorum. Çok keyifli oğlum.
<laughs>
Çok keyifli ya. Bakar mısın şuna? Bütün arenada sanki eski şeyler gibi, gladyatör filmleri gibi. Bütün herkes bekliyor arenanın kapı, kapılarının açılmasını. Kapılar açıldıktan sonra herkes kozlarını paylaşacak. Abi bu ne ya? Bunu ne güzel yapmışsın sen. Bunun üç ve üçü gelirse WoW mantığı olur bu arada. Taktikler çok daha fazla olur. Rito duy sesimi. üç ve üçünü düşün bunun. M M O R P G ile uğraştığını biliyorum. Onu da düşün bak. Beni dinle kardeşim. Hop. Kanka Illaoi ulti açtığı anda
Kanka ben ona. Kaçıyorum kanka. Nasıl koşuyorum?
bana, bana sıfır damage attı. Illaoi nereye gidiyorsun kanka?
Nereye gidiyorsun kardeşim? Nereye gidiyorsun? He? Nereye gidiyorsun? Kesme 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 kanka.
Abi niye bu kadar hızlı peki bu çocuk? Sen
Kesme kanka kesme. Kanka kesme, dans edelim be.
kanka canlar var ya, dur o zaman canları alayım.
Al, al canları kanka. Dur ben double attım. Bize bir şey yapamaz be kanka. Canlar alsa ne yapacak ki?
Yapamaz yapamaz.
<laughs> Seni aldı fırlatıyor kanka.
Oy ulti attı bir dakika.
<laughs>
Niye bu kadar hızlısın? Benim hayallerimdeki set oynuyorsun sen çünkü, değil mi? Sen benim hayallerimdeki set oynuyorsun. Neredesin lan set? Bir dakika arkadaşlar. Şu elimizi bir alalım. Normal saldırılar on hareket hızı kazandırır. Üstüne bir de yetenek kullandıktan sonra üç yüz hareket hızı. Çocuk benim hayallerimdeki seti oynuyor. Şunun geleceğini bilsem direkt set, set çekerim size bak. Nasıl koşuyordu fark ettiniz mi? Yine on beş saniye bekleyelim kanka. Yine on beş saniye bekleyelim. Şu seti keselim mi? Ha Samira'ymış, özür dilerim, özür dilerim.
Samira.
Şu bir bitsin. Ya kafasından çok hızlı alırız bu arada. O önemli değil arkadaşlar da.
Fightlamak istiyor Reis'im direkt.
Ben tek atıyorum, bu çocuk buna ne yapacak?
Ey kardeşim.
Allah'ım. Bu çocukları eleyeceğiz mi ya gerçekten burada? Yanacak ki.
Kanka, iyi. Kanka niye bu kadar kolay oldu?
Kanka olacak tabii abi. Oynadığımız hero'lara baksana. yirmi canız arkadaşlar. Ölmedik daha. Yanlış mıyım? Ölmedik daha değil mi kanka?
Aynen öyle. Bir kere bile ölmedik kanka.
Ö Yok nasıl, kim öldürecek? Nasıl öldürebilir ki? Bir şey söyleyeyim, dört kişi gelsinler. O kadar diyorum bak, dört kişi gelsinler diyorum. Ha, bir rakip şampiyon hareketsiz bıraktığında azami canının geç abi. Kısa süreliğine çatışma dışı kaldığında sana kalkan sağlayan dağ ruhu. Ha, yani defansif okey olabilir. Birazdan çok güçlenecekler bu arada, onu biliyorum arkadaşlar ama ben agresif devam etmek istiyorum. Kaybetsek bile. Uyguladığın yavaşlatma etkileri, şu ikisi çok iyi. Buz gibi alacağım. Neden biliyor musunuz? Riley ile slowlayacağım. Bir yüz hareket hızları daha gidecek. Arkadaşlar şu an var ya olabilecek en kanser mordelerden bir tanesini oynuyorum ya. Kanka bak kanka sadece Samira'ya bak, bunu sen göremezsin.
Kanka yok etmeye geldim.
İçeri alıp yapacağım ama Samira'ya yaptığımı görmeni istiyorum kanka içeride.
Hı hı. Tamam bekliyorum. Ben karışmıyorum şu an. Sen de kanka. E, öldü kanka adam. Al bunu da sana bıraktım. Ben oynamıyorum kanka. Sen oyna. Küstüm ben. Hah.
Ben bak bir şey söyleyeyim mi? Rito sana bayılıyorum bazen. Sana dostum gerçekten bayılıyorum. Oy çok vurdu. Kanka canları falan alabilirler. Enayi mi oğlum bu çocuk, canları niye almıyor lan?
Kanka bu, bu çocuk canları alsa da bir şey yapamaz. Bak ben bir şey yapmıyorum.
Bu arada evet. Bu arada evet. Sen ulti açınca.
Oynadığını falan sanıyor kanka.
Bu arada dur dur yirmi bitirelim ha. Kanka ölme sakın. Sakın ölme.
Ölmüyorum kanka ölmüyorum. Baksana yok ediyorum direkt kanka.
Aa, yana yana abin canı tereyağı gibi eriyor ya.
Zınk diye patlattım kanka onu.
Tereyağı gibi eriyor ya. Kim kaldı? Bir tek bunlar mı kaldı? Ve altı canlarım var.
Abi tek bunlar kaldı.
Abi bitecek mi ya? Gerçekten bitecek mi burada ya? Bilerek ölüp birazcık da adamları güçlendirsek mi?
Yapma be. Olur kanka S'ye basalım duralım kanka. Nasıl fikir?
Değil mi değil mi? Olur olur. Bir kere ölelim arkadaşlar. Bilerek ölelim. Dur ben full build olayım bu sırada. Hextech silah kılıç alacağım. Bu arada bunlara kaybedebiliriz. Setin W'su artı bu Illaoi'nin R'si içimizden geçebilir. Kanka şöyle bir dans edelim.
Aynen kanka gel dans.
Neredesiniz lan?
Baksana kanka savaşmak istemiyorlar bizle. Bir tane Q. Aa ne yaptın kardeşim sen kaybediyorduk hep. <laughs>
Kanka yok yok ben öldürmeyeceğim bunu. Öldürmeyeceğim bunu. Vur kanka.
Allah kanka ben de karışmıyorum.
Kanka bırak bir tur ölelim, bir tur ölelim, bir tur ölelim.
Tamam.
Tamam bir tur ölelim.
Tamam ben ultiyi bastım.
Çok vurdular.
Hiç bir şey hiçbir şeye dokunmuyorum.
Yok sana vururlar kanka.
Sadece ultiye bastım. Elimi çektim.
Illaoi sıkıntı bu arada, vururlar sana. Tamam.
Aa vurdular kanka.
Tamam bu çocuklar da azıcık güçlensin. Kardeşler de oynasın arkadaşlar. Ben hazırım bu arada. Potlarımı aldım. Mevzu kapandı. dört potla oynuyorum. Haydi bakalım. Bu arada seti öyle bir counterlayacağım ki birazdan. Ne yapacağımı biliyor musunuz? Şu anda yorumlara yazmanızı istiyorum. Seti birazdan nasıl counterlayacağımı biliyorsanız yorumlara yazın abi. Kanka gidiyorum ben sete.
Git bakalım kanka.
<gasps> Oha!
Lux ultisi yedin kanka.
Ben bunu kite'lıyorum.
Setçim be, setçim be. Ah be kardeşim. Dedim size arkadaşlar. Öyle böyle kandırmayacağım onu.
Ben bunu kite'lıyorum kanka. Daha ultimi kullanmadım. Bekliyorum. Açtım ultiyi kanka.
Kanka vur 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 vur. Bunlar bak çok sıkıntılı çarlar.
Sinirlendirdi beni kanka.
Vur kanka, kafasına doğru vur.
Vuruyorum kanka.
Sen oğlum siz ne, ne karşınıza Morde Swain var lan. Biat edeceksiniz be.
Adam olun lan kardeşim.
Hadi hasar tablosuna yine coştum ben ya. Şu iki ve ikiler beni benden alıyor abi. Benden göstermesi, sizden denemesi. iki yüz pingde böyle oluyor bu arada. Bize geldiğinde daha rahat olacak her şey biliyorsunuz. Kısa oldu birazcık, farkındayım. Sizden isteğim şu. Yorumlara gelin. Kesinlikle ve kesinlikle yazın. Devam edelim iki ve ikilerden ya da normal Sihirdar Vadisi ya da bir ondan bir ondan da devam edebiliriz. Nasıl isterseniz. Daha kafamda çok içerik var çünkü burada. Hepinizi çok seviyorum. Bilal'cim eline sağlık kardeşim.
Teşekkür ettim kardeşim.
Eyvallah kankacığım tekrardan. Arkadaşlar like'larınızı esirgemeyin. Kanalı yeni keşfettiyseniz abone olun. Bir sürü içerik gelecek böyle. Hoşçakalın.